Ben size buradaki kullanım taktiğimi de anlatmak istiyorum. Yani ben uzun yolda ayağımla da bu ayarları yapabiliyorum. Ama cruise kontrolle yaptığım ayarlamalarla arasında çok büyük aman aman bir fark yok. Fakat ayağımla e, tek pedal modunda veyahut da işte akıntı modunda, D modunda kullanmamda adaptif cruise kontrol arasında çok fazla beni hem zihinsel hem de fiziksel olarak yorduğu için adaptif cruise kontrolle bir yöntemle devam ediyorum. Bunu da sizlere sistemimi açıklayayım. Şimdi bu yolculukta örnek veriyorum, adaptif cruise kontrole tasarruf yapmak istediğim tasarrufa veyahut da işte mola vermek istediğim yerlere göre bir hız belirliyorum. Bugünkü hızım da doksan kilometreydi bu. doksan kilometre adaptif cruise kontrolle devam ettiğimi düşünün. Devam ederken düz yollarda doksan kilometre ile gidiyorum. Yokuş çıkarken bazen yokuş çok dikse doksan kilometreden aşağı doğru tek tek böyle aşağı ala ala bir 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 düşürerek yokuşu bitiriyorum, atıyorum altmışlarla. Yokuş aşağı inerken de adaptifi devreden çıkartıp, e, pardon, e, cruise kontrolü devreden çıkartıp adaptif e, rejenerasyon ile aşağı inerek arabayı akıtarak hiç gaz pedalına dokunmadan bizdeki sistemi kullanarak çıkabildiğim kadar hızlara çıkıyorum. yüz otuz, yüz kırk da olabilir, yüz on da olabilir, neyse. Ondan sonra düzlüğe veya yokuşa geldiğinde tekrar doksana gelmesine kadar bekliyorum. Tekrar adaptife basıp doksanda arabayı yakalıyorum. Dolayısıyla oradaki tasarruflardan da e, enerji hasatı yapmaya devam ediyorum. Bu şekilde bir sürüş sistemi geliştirdim mi diyeyim artık, ya da siz de yapabilirsiniz. Yapıyorsunuzdur belki de. Bu şekilde ben çok hassas bir kullanım verisi elde edebiliyorum. Ben bu doksanı ne kadar düşürürsem buradaki veri o kadar düşüyor. Ne kadar arttırırsam da o kadar artıyor. Gelirken de bunu yüz on olarak belirlemiştim. yüz onla mesela e, ortalamam on altı buçuk on yediler gibiydi. Bunu bu şekilde düşünebilirsiniz. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.